Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere duygusal tükenmişlikten bahsedeceğim. Bugün anlatacağım konular hakkında birçoğunuz kendinden bir şeyler bulacak. Çünkü özellikle pandemiden sonra duygusal tükenmişlik sık gözlemlediğim problemlerden. Fakat birçoğumuz yaşadığımız durumun ne olduğunu tam olarak bilmediği için içinde bulunduğu sorunun farkında olmayabiliyor. Daha önce tükenmişlik sendromundan bahsetmiştim. Bugün ise biraz daha dar bir alanı ele alacağız. Duygusal tükenmişlikte en sık karşılaştığımız belirti geçmeyen ve sürekli kaygı hali. Kişiler sürekli tedirgin, sanki her an kötü bir şey olacak gibi diken üstünde olma durumunu yaşar. Bu kişiler sürekli bir sorun beklentisi içerisinde olduğu için her an tetiktedirler. Bu tetikte olma durumu da zihnin sürekli aktif olması demek. Bu aktif olma durumu bir süre sonra zihinsel süreçleri de olumsuz etkileyecektir. Bilişsel süreçler olumsuz etkilendiğinde de konsantrasyon bozukluğu, hatırlamakta zorluk, yeni bilgiyi zihne kaydetme, bir bilgiyi zihne çağırma, unutkanlık, dikkat eksikliği gibi sorunlar gözükmektedir. Sürekli bedensel olarak yorgun olma durumu, kişiler özellikle sabah uyandıklarında dinlenmemiş bir şekilde uyanırlar ve bu yorgunluk hali gün içinde de devam eder. Hatta bazen o kadar artar ki elinden yere düşen bir kağıdı bile alacak kadar güçsüz hissederler. Bu yorgunluk hali hem yaşam kalitesini hem de yaşamsal işlevlerimizi olumsuz etkilemektedir. Yorgunluğun ortaya çıkmasının önemli nedenlerinden birisi de uyku problemleridir. Uykuya dalmakta zorluk, çok sık uyanma gibi durumlar uyku kalitesini düşürür ve uyku kalitesi düşünce de beden dinlenemez. Dinlenmemiş beden de sabah yorgun uyanır ve üstüne bir de yeni günde daha fazla yorulacağı için bu yorgunluk hali uykular düzene girmeden normale dönmesi çok zordur. Çok basit şeyler için bile motive olamamak ve isteksizlik, eskiden yaptığın şeylerden zevk alamamak ve her geçen gün işlevselliğin azalması. Örneğin önceden düzenli spor yaparken artık spor yapacak gücü ve enerjiyi kendinde bulamamak, bir türlü motive olamamak, bazen motive olup harekete geçerken bunun devamının gelmemesi ve sonrasında çaresiz hissetme ve tekrar harekete geçme ama yine motive olamadan devamının gelmemesi. Bu bir döngü haline gelip kişiyi yorması durumudur. Yaşanan yoğun stres fiziksel olarak da insanları olumsuz etkiler. Bu olumsuz etkiden dolayı baş dönmeleri, mide ve bağırsaklarda sorunlar, kalp çarpıntıları, nefes darlığı, bel, boyun ve sırt bölgelerinde ağrılar, kas ve eklem ağrıları, özellikle baş ağrıları gibi yaşam kalitesini düşürecek fiziksel olumsuzluklar ortaya çıkmaktadır. Yaşanan duygusal tükenmişlik sosyal hayatı da olumsuz etkilemektedir. Bundan dolayı arkadaşlarla daha az iletişim kurulur. Bu dönemde daha alıngan olunduğu için arkadaş ilişkilerinde de bozulmalar, belki yanlış anlamalardan dolayı bazı kişilerle arkadaşlığı azaltma ya da bitirme, Duygusal ilişkilerde zorluk, sevgiliyle ilgilenmeme, zaten bu dönemde kişi kendisiyle bile çok ilgilenemez. Sevgiliyle ilgi azaldığı için ayrılmaya da sık tartışmalara neden olabilir. İş arkadaşları ile yine aynı şekilde sorunlar görülmektedir. Kişinin kendisiyle alakalı olumsuz düşüncelerin artması, kendini değersiz hissetme, işlevsellikte azalmadan dolayı işe yaramaz hissetme, öz saygı ve özgüvenin azalması, bununla bağlantılı olarak daha fazla yalnızlaşma, umutsuzluk görülmektedir. Ayrıca enerjinin azalmasından dolayı hayatımızdaki sosyal aktiviteler de azalır. Hobi veya düzenli yapılan bir sosyal aktivite varsa onları da aksatma, yapamama ve devamında tamamen bırakma, hareketsiz kalma ve harekete geçmekte zorluk görülür. En sık görülen belirtilerden birisi de tahammülsüzlüktür. Eskiden bir şekilde baş edilebilen şeylere tahammül azalır. Bundan kaynaklı ani ve yoğun duygusal tepkiler ortaya çıkar. Özellikle öfke kontrolü sorunu sık karşılaşılmaktadır. Bunlara bağlı olarak depresyon, anksiyete bozukluğu gibi psikolojik bozukluklar da görülmektedir. Peki eğer duygusal tükenmişlik yaşıyorsak biz neler yapabiliriz? Gün içinde sürekli çalışmaktan vazgeçmek ve mola verip kendine boş vakit yaratabilirsiniz. Bu boş vakitlerde kendinize zaman ayırıp size iyi gelecek şeylere yönelebilirsiniz. Sevdiğiniz işlerle ilgilenebilirsiniz. Yeni ve size iyi gelebilecek işleri deneyebilirsiniz. Farklılık size iyi gelecektir. Çünkü bazen insanlar monotonluktan da sıkılabilirler. Vücuttaki stres seviyesini azaltmak için düzenli olarak egzersiz yapabilirsiniz. Bu spor egzersizi olabilir, fiziksel ve zihinsel egzersizler size iyi gelecektir. Uyku düzeninden fedakarlık etmeyip düzenli şekilde uyuyabilirsiniz. Düzenli uyku hem bedeni hem de zihni dinlendirecektir. Sorumluluklardan ve strese sebep olacak düşüncelerden uzak durmak için kitap okumak, resim yapmak, ilgi çekici şeyler izlemek gibi çeşitli hobiler edinmek, bol sebze ve meyve içeren sağlıklı beslenme düzenine sahip olmak, eğer bunları yapmakta zorlanıyor veya yapmana rağmen yeterli gelmiyorsa o zaman da bir psikologdan profesyonel destek almak bu sorunu aşma konusunda size yardımcı olacaktır. Bugün sizlere duygusal tükenmişlikten bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.